Efnan, şimdi seninle bir oyun oynayacağız, tamam mı?
Ben ne mi?
Bak, sen şimdi top havuzunun içine gir.
Mama gittim.
Burada, burada top havuzu.
Mama.
Hı.
Elimizine
Şimdi bu ne?
şöyle al.
Sarı top.
Evet.
Bütün sarı topları bunun içine atacaksın, tamam mı?
Bu ne?
O mavi top. Hayır, onu atmayacağız. Sadece sarı toplar.
Bu ne?
Evet, sarı top.
Tamam.
Koyabiliriz.
Bu ne?
Evet, sarı top.
Mama. Bu ne?
Sarı top.
Mama. Bu ne?
Evet, bu ne deme, sarı topları koy.
Hı. Bu ne? Şöyle.
Sarı.
Şöyle.
İngilizcesini söyleyelim. Yellow.
Yellow. Önce sarı, bu yellow.
Evet.
Bu yellow.
Hayır, o mavi, blue.
Bu yellow. Bu da yellow.
Evet. Evet.
Yellow. Bu yellow.
Yani sarı.
Sarı. Bu sarı.
Yani yellow.
Yellow. Bu sarı.
Hayır, o kırmızı.
Mama, dur. Bu red.
Sarı.
Sarı. Evet. Evin içine Lili abla bu yazdı.
Hayır, onlar hangileri?
Bu iyi.
Yeşil ve kırmızı. Sadece sarıları koyacağız oraya. Evet. Ama hepsini onaylatma. Sarı topu bilmiyor musun artık? Koy.
Sarı.
Evet.
Bu da sarı. Tüm.
Evet, biraz hızlanabilirsin. Ama daha var, ben görebiliyorum.
Aa, nerede hanım? Mama mama ben de kim? Onun elinin şöyle.
Bir sürü sarı top görüyorum ama hala.
Aa, bir şey. Böyle.
Sarı, yellow.
Sarı. Yellow. Bu yellow. Bu da yellow. Hı. Ay ben de burada da yeter.
Hala görebiliyorum. Hayır, hiç sarı top bırakmayalım.
Anne.
Hadi kızım bak, hala görebiliyorum ben orada sarı top.
Aa, buldum şöyle bu. Tata. Şöyle. Bu şöyle.
Aferin. Evet.
Ah, bu da mıcı. Evet, bu da mıcı. Şöyle olmaz.
Sarı istiyoruz. Bak ben hala köşede sarı toplar görebiliyorum.
Nerede? Nerede?
İyi bak bakalım.
Aa, gördüm.
Gördüm anne.
Aferin. Hala görebiliyorum.
Nerede? Nerede? Nerede acaba? Nerede? Bilirim.
Bak elinin olduğu taraflarda görebiliyorum.
Nerede? Bu da mı?
Ya.
Mı?
Aferin Efnan, bütün sarı toplarını topluyor. Aferin kızıma. Hadi anneciğim. Hala görebiliyorum.
Duruyorsun ama ben dur. Bu da da yeter mi?
Değil bak ben orada görebiliyorum hala.
Nerede? Aa, bu yeşil. Bu olmaz.
Hayır, yeşil istemiyoruz.
Yeşil istemiyorum. Şimdi
Evet, evet, evet anneciğim.
ben de
Hadi bir elinle karıştır bakalım. Hiç kaldı mı?
kalmadı.
Kalmadı mı?
Kalmadı.
Aferin Efnan'a. Efnan'ı tebrik ediyorum. Aferin. O zaman buna da kırmızıları toplar mısın?
Mor demeyeceğim. Bu demeyeceğim.
Kırmızı red. Neymiş?
Bu ne?
Hayır, yeşil istemiyoruz.
Bir şeyiniz.
Sadece kırmızı.
Bu demeyeceğim.
Evet. İngilizcesini de söyleyelim. Red.
Le.
Anneciğim biraz hızlı olabilirsin bence. Efnan, dağıtma topları kızım. Kırmızıları ayır sadece. Hadi anne.
Ben de burada da yeter mi?
Hayır, bütün kırmızı topları ayıklamalısın.
Mama.
Hadi anneciğim, ben sana güveniyorum. Yapabilirsin. Hadi arkadaşlar bak şimdi Efnan bütün kırmızı topları ayıklayacak. Aferin kızıma. Önce ne yaptı? Sarı topları ayıkladı. İngilizcesi ne? Yellow. Şimdi ise kırmızı topları ayıklıyor. Hayır, onlar olmaz. Onlar olmaz. Efnan, onlar kırmızı mı kızım?
Kırmızı bundan.
Sadece kırmızıları almalısın. Hadi kızım.
Led mi?
Kırmızının diğer adı İngilizcesi red.
Evet. Led. Ah, bu led.
Evet.
Neredesin?
Bir sürü kırmızı top görüyorum Efnan.
Neredesin?
Hadi bir tanem.
Anne şey.
Hadi yapabilirsin kızım.
Yapabilir.
Ben güveniyorum kızıma. Bence yapabilir. Aferin.
Ben evde kırmızının okullarını doydum.
Bu red.
Evet. Red. Yani kırmızı.
Efsane kırmızı. Ben de bu da yeter mi?
Hayır anneciğim, bütün kırmızıları al-, ayıklamalısın.
Aldım. Bir sürü olmak. Ben bir sürü alıyorum öyle.
Hadi kızım. Aferin kızıma. Çok az kaldı, görebiliyorum.
Nerede? Burada.
Gördün mü?
Gördüm.
Aferin kızıma. Hadi biraz karıştır bakalım. Kırmızı kaldı mı?
Ama ne?
Kırmızı, red. Ha, ama o top değilmiş. Onu çıkar aradan. Karıştır bakalım. Kırmızı top kaldı mı? Aferin kızıma. Efnan'ı tebrik ediyorum. Sarı topları da kırmızı topları da ne yaptı? Sepetimizin içinden ayıkladı.
Şimdi şu. Şu. Kırmızı otları şimdi mavi otları şimdi bunun içine doyalım.
Tamam, hadi koyalım.
Bu mavi.
Yani blue değil mi?
Epolyo.
İngilizcesi de blue.
Bu da arkasında bunu.
Hadi şimdi mavileri ayıklayacak Efnan.
Bu mavi. Bunlar mavi olalım. Ama bu da yeter mi?
Ama bütün mavileri ayıklamalısın.
Ama bu da yeter mi?
Hayır anneciğim.
Ne?
Hadi kızım, ben kızıma güveniyorum. Hadi Efnan, yapabilirsin. Ama yeşil koyma.
Yaptım.
Sadece mavi. Evet, sadece mavileri ayıkla. Evet. Ama biraz hızlı olabilirsin bence.
Yap.
Evet, Efnan'ın canı yapmak istemiyor. Mıy mıy mıy, gıy gıy gıy. Ufak bir kaza yaşandı. İyi misin Efnan?
İyi, iyi.
Peki. Hadi kızım, bütün mavi topları toplayabilirsin. Hadi anne.
Bir tane varmış. Bunu ben de var. Böyle yapalım o zaman.
Hadi koy mavi topları kutunun içine.
Bu
Bak sarıları ayıkladın ne güzel, kırmızıları da ayıkladın. Sıra mavide.
evet abi de.
Ben bunu, bunlar da yapıyor.
Hayır, onlara karışma. Hadi mavileri de ayıkla lütfen.
Bunlar ne?
Hayır, onlar yellow. Sarı. Efnan, mavileri ayıklar mısın kızım lütfen? Bak yeşil istemiyoruz anneciğim. Niye öyle yapıyorsun? Hadi annem, sadece mavileri ayıklayacağız.
Bu, bu mavi değil.
Evet hadi kızım, bak çok az var zaten. Hadi hızlıca, çok az kaldı, onu da yap, bitecek. Benim kızım şimdi hepsini yapacak değil mi? Ben sana güveniyorum. Hadi annem.
Bana yardım eder misin?
Sana yardım edebilirim biraz.
Ben yeşil istemiyorum. Hayır abi.
Hayır bak yeşil koydun. Çıkarır mısın içinden yeşili?
Yeşil. Aa.
Hadi çok az kaldı Efnan. Efnan başaracak. Hadi az kaldı, başarabilirsin. Süren azalıyor. Yeşil var elinde. Yeşili koyma. Aferin. Tebrik ederim Efnan'ı. Aferin. Şimdi bak Efnan ne oldu? Bu kutuda sadece yeşil toplar.
Tamam.
Değil mi? Bu kutuda sadece mavi toplar, değil mi?
Tamam.
Bunda sadece kırmızı toplar.
Evet.
Bunda da sadece sarı toplar var.
Şimdi bunu ne bu nelerle doyacağım?
Aferin. Onu bir, bir yere koymayacaksın. Orada sadece zaten yeşil toplar var.
Hı.
O zaman seni tebrik ediyorum. Aferin kızıma.
Şimdi bebeği de getirelim bebe. Bebeği ben getireyim. Bebeği için. Bebe bir yana doyalım. Be bebe biraz süt saklayalım. Tamam. Şimdi bebe biraz süt bulalım. Şimdi bebe saklayalım.
Hadi bakalım.
Aslan mı?
Efnan şimdi bebeğini saklayacak. Hadi bakalım. Mavi topları döktü. Üstüne kırmızıları döktü. Sanırım bebeğini kaybetmek üzere zaten. Sarılar kaldı.
Şimdi hemen bebeğimi. Nene bebek.
Ve bebeğini kaybetti.
Nene anne benim bebeğim nerede?
Acaba nerede?
Hı.
Tavşan. Seslen bakalım.
Zaten demeyelim.
Aa, nereye gitti acaba?
Buradayım.
Sesini mi duyduk?
Ne?
Sesi mi geldi tavşanın? Buradayım diye tavşan mı dedi?
Nerede?
Nerede acaba?
Burada.
Bak bakalım.
Beni korkuttular sen ya.
Korkuttu mu?
Evet, varsın.
Buldun mu tavşanını?
Evet oldu.
Hadi bakalım. Korkudan bayıldı Efnan.
Baba, beni erkekten de oturttum. Baba ne? Aa, bebeğim. Bebeği yatsın otur geliyor. Şimdi bebeği ettiniz. Bu yerde yatacağız. Şimdi buna biraz laflayacağız. Ha. Bebeğe laflayalım biliyor musun? Bir laflayalım. Şimdi böyle biraz süt laflayalım. Önce bunu ettiğini dökelim değil mi?
Onu taşıyabilecek misin?
İçebiliyorum. Mama mama mama. Ah. O var götürdü dağılımı. Eder misin abi dostlarımı? Geçir.
Evet, Efnan bütün toplarını yere döktü gibi.
Hadi dur.
Yardım ediyorum sana.
Mama ben annem annem versem nerede?
Nerede tavşanın?
Bilmiyorum. Biraz süt bunu biraz süt, süt, süt. Versen nerede bulacak mısın? Al burada bulabilirsin. Burada bulabilirsin. Hadi bulabilirsin. Bu ya. Hadi bula. Burada mı şimdi? Bulamayız. Bunu bunu bence bulabilirsin. Bula. Hadi bula bundan bence bulabilir. Şimdi bulabilir.
Bence sen bulabilirsin. Hadi sen ara.
Aa burada yok.
Allah Allah. Nereye gitti acaba?
Nerede? Köpeğimizi yapmış.
Efnan'ın tavşanı nereye gittin?
Nereye gitti? Bakayım. Burada mı? Hop. Hop.
Yok mu?
Evet. Bakayım var mı burada? Bunu böyle böyle koyayım. Uy.
<laughs> Efnan düştü. Efnan iyi misin?
Ama şimdi bebe beni zaten de tuttu.
Tamam gitti, sonra çıkarırız onu, bir şey olmaz.
Tamam. Nerede? Bak burada bir dili ayağı, ayağı bu. Nerede bakayım? Aa, aa öbüründe var. Bak öbüründe var.
Ne var orada?
Hadi. Buldum.
Efnan tavşanını buldu. Tebrik ediyoruz. Saklanmış tavşan toplarının altına.
Bak, beni nerede şimdi? Beni de oturttu. Beni de oturttu ben. Oturtmamışsın. Seni. Zaten yeni buldum. Şimdi buldum şimdi değil mi? Ben benim bakalım vardı. Hoppala.
Efnan tavşanını buldu. Hadi gözün aydın.
Bye.